Kastamonu Üniversitesi Sivil Havacılık Yüksekokulu'na hoş geldiniz. Gökyüzünün sonsuz potansiyeline ulaşmaya hazır mısınız? Burada havacılığın her alanında uzmanlaşmanız için gereken bilgi ve becerileri kazanacaksınız. Yüksekokulumuzda havacılık yönetimi, uçak bakım ve onarım, havacılık elektrik ve elektroniği bölümlerinde eğitim verilmektedir. Teorik bilgiyi uygulamalı eğitimlerle pekiştiren programlarımız sizi sektöre hazır hale getirecek tüm donanımları kazandıracaktır. Kastamonu Üniversitesi Sivil Havacılık Yüksekokulu'nda kariyerinize ilk adımı atarken aynı zamanda havacılık tutkunuzu da keşfedeceksiniz. Geleceğin havacılık profesyonellerini yetiştiren bu yüksekokul sizleri bekliyor. Kastamonu Üniversitesi Sivil Havacılık Yüksekokulu, gökyüzüyle buluşmanız için en doğru adres.